Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 14 Ocak 2025 kataloğunu yayınladık. Sıra 15 Ocak'ta arkadaşlar. 15 Ocak kataloğunu birlikte bakıyoruz. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar. Anında tüm haberlerden haberdar olun arkadaşlar. Hemen detaylı bir şekilde inceleyelim. Yeni kataloğumuzda neler var? Taşınabilir güç istasyonu geçtiğimiz haftalarda da gelmişti. 19.975 lira arkadaşlar. Peşin fiyatına 6'ya bölünüyor. Tam otomatik espresso makinesi. Bu ürün en azından 3 ya da 4 kez geldi arkadaşlar ve çok rağbet gördü. Büyük ihtimal 11.750 liradan tekrar satışta. Kumtel ürünü arkadaşlar bu da. Toshiba hava temizleyicisi neredeyse 2-3 ayda bir geliyor. 5990 lira arkadaşlar. Duvar tipi elektrikli ısıtıcı 2490 lira. Buharlı kazanlı ütümüz var. 5790 lira. Ütümüzün markası Fakir arkadaşlar. Peşin fiyatına 6'ya bölünüyor. Bu ürünleri nasıl alıyoruz? Kasaya gidiyoruz. Ben bu ürünleri almak istiyorum diyoruz. Ve arkadaşlar tüm işlemleri yapıyorlar. Ve ücretsiz olarak evlerinize bu ürün 20 iş günü içerisinde geliyor. İndüksiyonlu cam siyah ocak 15 Ocak 2025'te BİM'de 6990. 4 programlı bulaşık makinemiz var. 9300 lira arkadaşlar. Bu da 15 Ocak'ta arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Deposuz su arıtma cihazı. Deposuz olması özellikle arkadaşlar. Buna dikkat ederek alın. Ücretsiz kurulumda evlerinize 20 iş günü içerisinde geliyor. 99 litre derin dondurucumuz var. Neredeyse yaz aylarından beri 2-3 haftada bir geliyor arkadaşlar. 8050 lira bu ürün. Detaylar kanalımızda Kırtasiye TV'den ayrılmayın arkadaşlar.